Ay ne kadar yatmış ama Neyse yastığımı koyayım Düşüm Bakın yatıp Bunu da herkese götürüyor Bunu koyayım yerine Sizde Kızım Kızım Dursan? Ənı e, duydum. Hə. Ə, gəl gəldiş. Bir, alacaq, geçək, geçək. E, anı, Hı, bir Ay, də nə? Sən bu gün batalar alacaqsan, gəl gəşə. Video çəkəcəyik bircən. Hə, nə yeyəsən? Amma bir də çay içmişəm. Yaxşı alı. Ay məndə bir belə çay qaldı. Nəysə. Ə, e, sordu nə isən yanında? Füysin şey istemiyorum bir daha şey. çeyiz. sen ye. Diyeyim. Tam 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 tam. Ana bir iş piyansı da bakabilirim. Yaxşı verin bax planımızı. Mən yeyin anakimi. Gel. Gel. Burada baxacan. Harda istəyirsə bax. Allah gələmə də sizə. Yəni hə, vəvə. Allah, gəl. Sə hər də baxmaq istəyirsən. Demək, sən verəcəm. Rəşənin gözü mənim qabaq çıtdım istəyirəm. Bu da Hı, baxmaq istəyir mənim. Ə, bu yaşı ilə də bir də baxım. Hə, bu PlayStation-ı dəbsməcəyətdik. Mən burda baxmaq Yaxşı kızım alı. Sen biraz bırak mənim hazırlanma kimi. Telefonu bir daha baxın. Neyse bu telefonum kalsın Yaxşı telefonu baxın. Nasıl da bilmirsin koyma. Yaxşı. Hmm. Yaxşı da yer atı şey aşkım. Hmm, açtım. Ha kızım bak ben de getim bir tane. Dişimi fırçalayayım. Nasıl kızım da fırçalamaz. Ona da dişleri azdı. Hop. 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 Ah oldu. Şimdi ben patalarımı bir tane Bugün hansın giyinsin? Bugün bunu istiyorum. Bunu giyinim bir de video çekeceğim. İndi açıdım. Hansı kameranı alalım? Bu yoksa bu. Bir gün iyi ağ olsun. Bir de lazım olur. Sonra kama koyayım takımı da götürün. Bunu götürün. da götürün hasarımızı. Baş takımımızı da götürürüz. Aslında batır değildi. Neyse kalsın. Kızım onu alacaktı. Kızım. Hani. Kızım baktın. Gedirir. Hadi çeçeci ye. Hadi çeçeci ye. Yaxşı anne koyun bunu. Anne. Onu şey... kızım he ee, ben bunu sunkama koyarım bizde ben sunkama bir tane buraya koyayım kameranı da koyayım vermen hemen koyayım Gel anne bütün ben de sen canım için nasıl otur Bırakayım

Hesanı. Videom başta da. Hesanı. Video başta. Hamınıza şayam. Bugün sizlerle birlikte ne video seçeyi kızım? Mene pati alacağız. Beye AVM'ye falan gezeceğiz. Beye. Ha düz dedin. Otobüs atacağız. Gidelim. Dostlar, bu videonu bu videoların davamı gəlməsi üçün kanalı like atmağı və abunə olmağı və bildirişlər açmağı unutmayın. Yəmə çeç. Videomuza çeç. Bizim odanı yeməyə gedirsən, paylaşan olacağıq. Mal aləmə. buzdan düşəcək. Hə, dostlar. Eee, qızımla belə. Qızıma patar alış bir şey eləyə bu gün. Eee, qızım, nəssin? Mən buraya həcəbəyəm. Az baxaq görə nə var səndə. Ay, bucaq istəmirəm. Hə, istənmirsənsə sənə bir dənə nə lə? Mənə bir dənə siyəc. Parta dənəyə. Mən axı alax. Eee, bir dənə binə nə? Ya binə vaxt bu oğlan çəkdi. Bu nə nə? Sən gündə çatmaz gözdə. Mən belə zəncirimi çağırım. Şortumu da götürmədim. Nə isə dostlar, e, nə çağırım, bu götürsün. Bu göz götürsün. Hayır gözdesin. Şu ya ne ayım? Ne ayım? De bunu yapamam ya papa. Nasıl işte? Ay kızım sus kadalak gözde. Sus kadalak. Sus kadalazmız. Ne ne yapacağım ne? Tamam kızım ne? Neyse dedik. Neyse sen burada oturuyor. Okay. Ben burada oturuyorum. Okay. Si ha siyem ama sen çok göz yersin. Sen el burada otur pul vermemiş. Ben bura özüm pul getirdim oturum. Kik getirdim. Bir Getir, çıktı. Bunu buraya koyayım. Kamera elimde elbette. Ay evim sızdı. Ay. Ay ne kiriş. Şey O, səkhəladır. Səkhəladır. Bura gəldin. Bunlardan eləməmiş getmərəm əlbəttə. Qızım məni tanıtdı. Nəsə bu patallar alıram qızım. Bir də nə? Bunları belə paket elətdirib burda. Nəsə başqa mağazaydı amma. Neynim? Hay, keçmirəm ki, tez gedəyim. Bunu sənə verim ala. Yine gir, yaş, yani. Gide, ne kibre. Kızım Gel Ya sen. Gidice. Ne istersen başka. Maruş ne istersen alım sen için. O yaş. Özüm yiyeyim onu. Hani. Yaş ala kartımı. Dik. Olan. Sağ ol kızım benim. Ay. Özde bir de gel. Aha al. Sana seçirim. Yaşlı anne. Ee, bir tane bu ne ayı? Ee, ayı ne? Sen o dana. Hangi Hangisinde mizah edeyim şimdi? Ay düştü. Koydu. Bir tane de bu ne? Yaş. Hayır o da hala. O yasak yaşamadı. Ye. Yum yok yok. Ay düştüm yam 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 o musun yedin kızım? ama iyi bi yok ceh gidiş ceh ben burda patalarımı almışım çok mu? teyke he gidiş aa kızım sen artık istiyorsan beni al al aa toprağı yolda mı? anne yani, bir birer kart bir, bir ilgi de koyayım Hadi özde kartı orada düşürmüş hemen. Yani. Ay bak lan sen de düşmez de. Neyse. Ana. Hadi git de. Hiç sen hiç sen kızım geldim geldim. Nerede? Ala kartı. <laughs> Koyma yani. Ay. Ne bu yok bu çok şey değil. Şebi diyorsunuz. <laughs> Hop koydum ana hani, bir şey çizdi. Ha ha. Bir de bir tane. Ana, ne? taktım? Aa, dostlar, kızım nömrə tapıb çildisin. Ana sen yaz bunu. ben bilmiyorum. Ya. Hadi, ben, ben kameraya tutayım. Ama da çok sarsızmıyor da. Neyse, dostlar, kızım ben seçim ben Yazdım kızım. Atım. Atım bana de kamera verme, hadi anne. Onun içinde ne var? Bakalım. Hi! Bu yay var ama ben bu yayı işlemeyeyim. Şey Bak, o yay yine. Yine kilitlensin. He, ne kadar güzel bir şey yardım he. He kızım, başkasına bunu götürmüyor musun? Biz katımı da götürürüz Aferin. Burayı koyalım. Aha dede, sonra ne istiyorsun? Şuraya on, hemen değişsin. Ama bir de yani, fay katta hadi bakalım. Anneme düğmeye basayım. Yaş. Birinci kata gidelim. İkinci kattaydı. <laughs> Dostlar bu çok güzel video olur. Ben Roblox oyunlarımı tercih etmeyeceğim elbette. Oynayacağım bu videodan sonra yeni çekeceğim orada. Bundan bir şey daha var. Elimize gidiyor. Sonra bir yeme bağlayalım. Gel. Anneş. Ben kameraya biraz güzel bir yer. Size teapot, teapot nerede? Ha kızım son kamera koymuştu. Abi de yaxşı oldu. Ya en yaxşı dedin. Kızım burada şeşi çeştirek. Buraya yana. Lagesinler. Kızım gözlemem bunlar koyun kameramızı da koyalım böyle bizi seçsin ben burada durum sen otur Vay iki telefon var burası telefon mağazası daha önce bu seçti bizi ona verir bir tane de ben bu video duymanı yaxşı kızım bunu da buna verir şimdi otur oynayalım yaxşı kızım Yenə mən bir də deyim de, de. de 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 sən. Merciyyəyə gedək. Telefonu da evdə unutdum ha. Nə səndə vididəy, qızım? Gəl buraya baxaq dan. Yaxşı? Laptop bura sənin görə deyil, onsuz sənin planşetin bir dənə var. Gedirik, bura sənin görə deyil. Avtobus zaminə gedirik. Ay, qızım, mən mətərsən. Mət hə. Ay ay. Kimdi? Kızım mənə tirərdi. niye niyə avtobusda Ay ya, da var, gəl dostlar. Evet. Evet. Hadi. Evde videomuzu bağlayaq. Azizimizin kabağını getirdi kızım. Hana. Hana patırlayıp bir tane baxaq da. Eh, bu kızın elinde kalıp. Kameramızı koyalım. Burada bir seksin. Uysun kamu da koyayım etay. Qızım, hə, açım baxaq. Hop, birinci soqandaldaq. Prins papaqdır, ucuq sizin oldu. Absurd. A, 2 dəfə bundan göndərə bilər. Birini biz səmənə ataq. Çünki 2 dəfə olmaz. 1 dənə lazımdır. Ay, tükəsinə də məsif atana gəlsəm, bunları gəzməyə gedəndə gəlir. Yaxşı? Həsən. Çok kesin oldum. Ama da bak. Bu Aa, bu da böyle patlardı. Aa, çok kesin değil mi? evden patlar bir deyin, Şimdi bana. Hmm, yaxşı. Ama ya buna da koyayım. Buna da zibli atıq. Ay kamera kaldı. Gideyim. Ay su kanı sen kızım. Ya yani. Ben, ben de bir daha patamı değişim. Aha. Başla kumu koyum. Su kanı burada. Kızım istersen git. Manşeti verim. Yas yani. Allah Gidim ben ötüyümü öde yine Önemli de payitağındayız Huy Böyle siz bakmayın videomu bir daha Oh videomu diyanırdım Böyle bir daha özüm böyle bakalım diyelim İndi atım Aha Diyandırdım ve açtım çok işim oldu Ə, və videomuzu bəyəndisiniz like atmağı və abunə olmağı unutmayın. Sağ olun. Oho! Uh -huh.